15. yüzyılın Avrupa'sında karabiberin bir kesesi altınla ölçülüyor, ipeğin her telinde kıtalar arası bir arzunun gölgesi dolaşıyordu. Ticaret yolları dar, tehlikeli ve pahalıydı. Her aracı yeni bir zam demek, her sınır yeni bir risk demekti. Ve bütün bu düğümü çözecek anahtar denizde saklıydı. Doğu Akdeniz'den geçen kara ve deniz hatları siyasetin ve savaşın çekişmesine sıkışmıştı. Tüccarlar yüksek bedeller öderken Avrupalı krallıklar mallara güvenli ve ucuz erişimin yolunu arıyordu. Cevap kıtayı dolaşacak bir deniz rotası olabilirdi. Tejo kıyısındaki küçük ama kararlı bir krallık Portekiz gözünü ufka dikti. Kral II. João'nun hedefi açıktı: Hindistan'a doğrudan denizden ulaşmak. Bu hedef yalnızca zenginlik değil, denizlerde üstünlük de vaat ediyordu. Ek bir umut da vardı. Afrika içlerinde yaşadığına inanılan Hristiyan bir hükümdar, efsanevi Prester John. Eğer bulunursa Doğu ticaretinde bir müttefik, Müslüman devletlere karşı bir denge unsuru olabilirdi. Keşif, ticaretle birlikte diplomasi anlamına da geliyordu. 1487 yazında Lizbon'dan 3 gemi ayrılmaya hazırdı. İki çevik karavela, São Cristóvão ve São Pantaleão ve bir ikmal gemisi. Güvertede dönemin usta kılavuzları, rüzgarı okuyan denizciler vardı. Görev, Afrika kıyılarını izleyerek güney ucunu bulmak, sonra doğuya açılan su yolunun izini sürmek. Bu sefer de kaç kişinin bulunduğu kesin değil. Karavelalar genellikle 20-30 kişilik mürettebat taşırdı. İki karavela ve bir ikmal gemisiyle yola çıkan kafilenin toplamı yaklaşık 50 ile 70 kişi arasında tahmin edilir. Belirsizliğin nedeni acıdır. Orijinal kayıtların çoğu 1755'teki Büyük Lizbon depreminde yok oldu. Pusula, astrolap ve yıldızların dili, Portekizliler yalnızca yelken açmıyor, rüzgarla konuşuyor, akıntıları okuyordu. Sahile vardıklarında taş haçlar, padrolar dikerek hem varışlarını belgeliyor hem de deniz imparatorluklarının ilk işaretlerini bırakıyorlardı. Ağustos 1487. Lizbon limanında çanlar çalıyor, dualar okunuyor, halatlar çözülüyor. Üç gemilik küçük bir filo, büyük bir dünyanın kapısını aralamak için Tejo'nun sularından Atlantik'e süzülüyor. Batı Afrika kıyıları boyunca ilerlerken her koy yeni bir ders, her ada yeni bir sınavdır.
Kıyı halklarıyla temasta dikkat, sahile dikilen bir padro daha haritalara yeni bir çizgi demektir. Filo, Afrika'nın kenarında bir dantel gibi sabırla ilmik ilmik ilerler. Angola kıyılarında korunaklı bir koy, Porto Alexandre. Plan, ikmal gemisini burada bırakmak, dönüşte aynı noktada buluşmaktır. Bu, uzun seferin sigortasıdır. Karavelalar hafifler, güneyin sert rüzgarlarına hazırlanır. 8 Aralık 1487. Walvis Bay. Kıyı çıplak, deniz sert, gökyüzü ölçülü. Filo güneye inmeye devam ederken, sular gittikçe yabancı, rüzgarlar daha inatçı hale gelir. Derken gök yarılır. Şiddetli fırtınalar filoyu kıyıdan koparır, açık okyanusa savurur. Bu tehlike kadar fırsattır da, kıyıyı yalayarak değil, denizin ortasında geniş bir yay çizerek ilerlemek, belki de güney ucunu dolaşmanın asıl anahtarıdır. 30 gün. Ufukta tek bir ağaç, tek bir kaya yok. Yalnızca dalgaların nefesi, yelkenlerin gıcırtısı ve gök kubbenin yıldızları. Bu, cesaretin ve deniz bilgeliğinin sınandığı andır. Fırtınaların ardından deniz sakinleşir. Kıyı tekrar göründüğünde harita kimsenin beklemediği bir sır verir. Kara artık kuzeydoğuya kıvrılmaktadır. Bu, Afrika'nın güney ucunun aşıldığı anlamına gelir. Önlerinde Avrupa'nın pek az denizcisinin tattığı yeni bir su var. Hint Okyanusu. 4 Şubat 1488. Mossel Bay. Portekizliler su ve erzak ararken yerli topluluklarla gerilim yükselir. Dil farklıdır, niyetler belirsizdir, mesafe azdır. Tüccar merakı ile denizci tedbiri gerilimde birbirine karışır. 21 Maart 1488. Kwaaihoek. Bir kayalık burunda taş haç yükselir. Padrão de São Gregorio. Bu yalnızca bir taş değil, bir im, bir kayıt, bir tanıklıktır. Buraya geldik, gördük, iz bıraktık demenin en sade yoludur. Erzak azalır, rüzgarlar hırçın, gemiler yorgundur. Subaylar arasında bir oylama yapılır. Çoğunluk dönmeyi ister. Dias daha doğuya uzanma arzusunu içinde tutar. Ama aklın terazisi, cesareti bu kez geride bırakır. Dönüş kararı verilir. Dönüş yolunda uzaklarda bir kara dili belirir. Bugün Ümit Burnu dediğimiz uç. Dias, bu zorlu geçidi Fırtınalar Burnu diye adlandırmak ister. Ama Lizbon'da Kral II. João siyasal ve psikolojik bir hamleyle ona yeni bir isim verir. İyi Ümit Burnu.
Bir seferin kaderi, bir krallığın geleceğe dair diliyle yeniden yazılır. Filo, Porto Alexandria'daki buluşma noktasına döndüğünde ağır bir haberle karşılaşır. Bırakılan ikmal gemisinde 9 kişiden 6'sı saldırılarda öldürülmüştür. Geminin gövdesi kurtçuklarla çürümüş, artık denize dayanmaz hale gelmiştir. Kalan erzak alınır ve gövde yakılır. 3 sağ kalan denizci karavelalara alınır. Aralık 1488. İki karavela dalgalarla yaptığı uzun pazarlığın ardından Tejo'ya geri döner. Yaklaşık 16 ay süren yolculuk limanın tanıdık kokusunda son bulur. Ama aslında bir şey bitmemiştir. Asıl başlangıç şimdi başlar. Bu seferin ayrıntılarını anlatan resmi kayıtların önemli bir bölümü bugün elimizde değil. Çünkü 1755 Lizbon depremi, ardından gelen tsunami ve yangınlar arşivleri ve kütüphaneleri kül etti. Bu yüzden bugün bu yolculuğu kronikler, ikincil anlatılar ve sahildeki taş işaretlerin diliyle okuyoruz. Bazı tarihçiler Dias'ın kral için bir sefer krokisi çizdiğinden söz eder. Kristof Kolomb'un bir notunda da Dias'ın rotasına atıflar olduğu aktarılır. Fakat o çizimler, o kağıtlar zamanın ve felaketin gölgesinde kaybolmuştur. Geriye taş haçların sessiz tanıklığı kalır. Dias'ın yolculuğu denizcilere yeni bir ders verdi. Kıyıyı körü körüne izlemek değil, rüzgar ve akıntının mantığını okuyarak açık okyanusta yay çizmek. Bu, Ümit Burnu'na ulaşmanın en akılcı yolu olarak hafızalara kazındı. Dias'ın açtığı kapıdan yaklaşık 10 yıl sonra Vasco da Gama geçti. O, Ümit Burnu'nu dolaşıp Hindistan'a ulaştı ve Avrupa ile Asya arasında denizden işleyen ticaret hattını kurdu. Harita artık yalnızca kağıt değil, yürüyen bir gerçeklikti. Afrika kıyılarında kurulan üsler, tedarik ağları ve limanlar, Portekiz'in okyanus ötesine uzanan lojistik iskeletini oluşturdu. Keşif, zenginlik ve güç getirdi. Ama aynı zamanda yerli halklar için sömürünün ve şiddetin uzun gölgesini de beraberinde taşıdı. 1500 yılı. Pedro Alvarez Cabral'ın filosuyla seyreden Bartolomeu Dias, kaderine yine denizde kavuştu. Ümit Burnu açıklarında çıkan bir fırtınada dalgalar onu yuttu. Hayatını denize adayan adam, hayatını denizden geri aldı. Dias, Afrika'nın güneyinden doğuya, Kolomb Atlantik'in batısından yeni topraklara uzandı. Biri Asya yolunu açtı, diğeri yeni dünyanın kapısını araladı. Bu iki rota, Portekiz ve İspanya'nın dünya siyasetindeki rollerini de şekillendirdi.
Bir burnun iki adı ve bir dünyanın iki yüzü, fırtınalarla başlayan hikaye ümite dönüştü. Dias'ın cesareti, rüzgarların dilini çözen aklıyla birleşti ve kıtaların kaderini değiştirdi. Bu yolculuktan akılda kalması gereken sayılar: 3 gemi, 2 karavela, 1 ikmal. Başlangıç mürettebatı yaklaşık 50-70 kişi tahmin. İkmal gemisinden 9 kişiden 3'ü sağ kaldı. Lizbon'a 2 karavela döndü. Ve unutmayın, kayıtların çoğu 1755'te yok olduğu için bazı rakamlar temkinli yorumlanmalıdır. Bugün anlatabildiklerimiz, kronikçilerin satırlarından, arkeologların bulduğu padrão kalıntılarından ve denizcilerin hafızalarından süzülüyor. Kayıp arşivlerin küllerinden yükselen bu hikaye bize şunu hatırlatıyor. Denizi aşmak yalnızca dalgalarla değil, zamanla da mücadele etmektir.